Peder seni çağırıyor. Zamanı geldi. Neden böyle yapıyorsun? İstersen hala vazgeçme şansın var. Anlamıyorum ki seni ne bu kadar çaresiz bıraktı da Antara'ya karşı kaybettiğini kabullendin. Söyle bana.
Elimden gelen her şeyi yaptım Durga. Sen aşağı in, ben geleceğim.
Bu benim tanıdığım Guddan değil. Akşat'ı bırakıp başkasıyla evlenemem.
Dediğimi duymadın mı? Sana aşağı inmeni söyledim. Durga biliyorum. Bana yardım etmek istiyorsun ama sana gerçekleri anlatamam Durga. Sana Harish'le evlenemeyeceğimi söyleyemem. Nasıl evlenebilirim ki zaten? Nasıl başkasını Akşat kadar çok sevebilirim ki bilmiyorum. Ben Akşat'la birlikte olmalıyım. Bu hep böyle olmalı ve bizi hiçbir şey ayırmamalı. Bizim Akşat'la başka bir bağımız var Durga.
Bu düğün olmayacak. Bu düğüne izin veremem.
Aramızdaki bağ benim gurur kaynağım. Beni hala sevip sevmediğini öğrenmek istemiştim. Bu yüzden bu sahte düğünü planladım zaten. Düğün davetiyelerini bastırdım. Antara'nın önünde çaresizmişim gibi davranıp durdum işte Akşat. Sende bir değişiklik olur mu diye merak etmiştim. Ama bugün beni hala sevdiğini kanıtladın. Birbirimizden uzak düşmüş olsak da hala kalbinde sana çok yakınım, bunu biliyorum, tıpkı eskisi gibi. Beni çok seviyorsun. Biliyorum kalbin sadece benim için çarpıyor. Hep beni düşünüyorsun. Bunları yapma nedenim sana söyleyeceklerimi sakin bir kafayla dinlemeni istemem Akşat. Antara ile ilgili gerçekleri öğrendikten sonra düşünüp onu ilk eşin olarak değil de sıradan biriymiş gibi yargılamanı istiyorum. Ben onu bir arayayım. Niye açmıyor acaba?
Lütfen aç şu telefonu Akşat.
Hey! Neden hala hazır değilsin? Damat seni bekliyor ama sen burada telefonla meşgulsün. Kimi aramaya çalışıyorsun? Yoksa Akşat'ı mı? Akşat buraya gelmeyecek. Onunla konuştum. Senin kararlarına saygı duyuyor ve aileni rahat bırakmamı istiyorsan eğer anlaşmamıza uymalısın. Ukalaca davranma. Artık evlen de bu hikaye bitsin.
Antara. Akşat benim evlenmeme izin verecek mi zannediyorsun anlayamadım. Ne düşünüyorsun? Ne kadar masum rolü yapmaya çalışsan da dışarıdan o kadar da saf görünmediğini bilmen lazım. Neden olduğun yanlış anlaşılmalar ve Akşat'la beni ayırmak için yaptığın planların elbet bir gün suya düşecek. Akşat bu evliliğe engel olacak, görürsün.
Öncelikle ben saf değilim, sensin. Lütfen canım bana nasihat verme. Gerçekten hiç gerek yok. Ah. Onun yerine yeni eşinle nasıl anlaşacağını, birbirinizi ne kadar seveceğinizi düşün, tamam mı? Ayrıca Akşat'ın sana olan sevgisi Harish'le evlendiğin gibi yok olacak. Hadi acele et, he? Hepimiz bekliyoruz. Bu düğün için sana yüklü miktar para ödedim. Herhangi bir hata yaparsan sana bunu ödetirim. İstersen onu buraya zorla getir ama umurumda bile değil. Sadece her şeyin plana göre ilerlediğinden emin ol, yoksa ben sana ne yapacağımı iyi biliyorum. Anlaşıldı mı? Duymuyor musun?
Antara anne.
Aa, damadın başına taktığım gibi gelinimiz de geldi işte. Aa, Tanrım, mükemmel zamanlama.
Anne, lütfen yapma. Evlenmekten vazgeç. Hala zamanın var.
Elimden gelen her şeyi yaptım Lakshmi. Bu düğünü artık sadece Akşat durdurabilir.
Guddan, asla umudunu kaybetmemelisin. Ama bugün Akşat'la arandaki sevgiye bir son veriyorum. Bütün hayallerini bitiriyorum. Bütün umutlarını yıkıyorum. Akşat istese de düğünü durduramaz. Zavallı adamı esir aldım. Bu ihtiyarla evliliğin kaçınılmaz artık. Aa, lütfen oturun.
Anne lütfen yapma. En azından Akşat'ı düşün. Lütfen düğünü iptal et. Lütfen. Lütfen anne.
Peder bakın, gelin ve damat yerini aldı. Neyi bekliyoruz? Hadi başlayalım artık.
Tamam. Tanrı'ya minnettarız. Yüce Tanrım sana selam olsun. Sen uğurlu olansın. İsteklerimizi dinleyensin. Biz yine hep sana sığınacağız. Sen sonsuz bilgiye sahipsin. Sana selam olsun. Bu çiçekleri lütfen alın.
Tanrım, lütfen Ece'yi gönder. Annemin kararını sadece o değiştirebilir.
Hadi lütfen ayağa kalkın.
Lakshmi, bir şey yapmam gerek. Durun! Düğünü durdurun.
Durga!
Fikrini değiştirmiyorsan bu ailenin gelini olarak kararı ben vereceğim, tamam mı? Bu düğün olmayacak. Kalkın! Ve anne, asla yenilgiyi kabullenmemeyi bana sen öğretmiştin. Kendi tavsiyene uymayacaksan en azından şunu bil. Senin bu adımı atmana izin vermeyeceğim. Yanlış bir karar verdin ve ben Durga Jindal yanlış olanı asla desteklemem.
Ne oluyor? Bu Guddan'ın düğünü. Karar vermek ona kalmış bir şey. Neden karışıyorsunuz?
Sakın bana canım gelinim deme. Böyle bir saygısızlık yapmana izin vermeyeceğim. Ben bu evde olduğum sürece düğünün devam etmesine izin vermeyeceğim, anlıyor musun?
Durga, sen ne yapıyorsun? Bu yabancı için neden bu kadar ileri gidiyorsun ki Durga?
Dinle, senin yanlışın var. Annemiz yabancı değil. Bizim için çok şey yaptı. İyiliğinin karşılığını böyle mi ödüyorsun?
Lakshmi, derdin ne senin? Bu kadının, annenin kararına karışamazsın. Bu onun hayatı. Onunla evlenmek istiyorsa ne olmuş?
Annemizin bu adamla evlenmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ama her şeyi bilmene rağmen neden hala ona yardım etmediğini anlamıyorum.
Yeter! Yeterince muhabbet ettiniz. Saçmalıklarınızdan bıktım artık. Tek kelime bile duymak istemiyorum sizden. Antara'yı durdurmak için eline bir fırsat geçmişti. Ama sen durumdan faydalanmak yerine onun tarafını tuttun Durga. Şu an bana övgüler yağdırıyor olabilirsin. Ama sen, sen bana ihanet ettin, bunu unutmayacağım. O yüzden artık şu işe bir son ver. Sana biraz da olsa güvenmiyorum. Çünkü benim güvenimi boşa çıkarttın Durga. Şimdi beni iyi dinleyeceksiniz. Elimde hiçbir seçeneğim kalmadığı için bu adamla evleniyorum. Ve beni sadece Akşat durdurabilir. O da burada değil. O yüzden lütfen zamanımı harcamayın artık. İzin verin de evleneyim. Peder, törenle başlayalım.
Tamam.
Düğünü yarıda kesmeye çalışan kişi çiftimiz için düğüm atacak. Lütfen devam et. Hadi. Durga, bu evliliğe engel olmak için çok çabaladı. Artık düğünü kimse durduramaz. Akşat ve Guddan birbirlerinden uzaklaşacak. Guddan sonsuza kadar Akşat'ı terk etmiş olacak. Bunun için söz veriyorum. Bu iş burada bitecek. Ve herkes istediğini alacak.
Lütfen söz vermek için ayağa kalkın. Tören bitmiştir. Bugün düğününüzle birlikte aranızdaki bağlar daha da güçlensin. Ömür boyu mutlu olun. Artık evlisiniz. Sizi bu dünyadaki hiç kimse ayıramaz.
Bu adamla evlenerek hata yaptın anne.
Evet, ben sözümü tuttum Antara. Şimdi senin sıran.
Tabii ki Guddan. Anlaşma anlaşmadır değil mi? Evrakları imzaladım. Umarım senin de işine yarayacak. Biliyorum. Yakında zengin olacağım ve sen de benim tarafımda olacaksın. Şimdi git ve arabada bekle. Seni servetinle artık buluşturacağım. Buyurun bayım. Teşekkür ederim. Sen sözünü tuttun, sıra bende. Benimle anlaşarak aileni kötü niyetlerden korudun. Artık ailen sayende güvende olacak. Ama Guddan eşini kaybettin. Aranızdaki bağla çok gurur duyuyordun. Ama benim nefretim senin gururunu yenmeyi başardı. Sonunda kazanan işte ben oldum.
Buna hiç inanmıyordun değil mi? Al bakalım. İşte buradalar. Al bakalım. Hepsini imzaladım. Guddan, gülmeden edemeyeceğim. Sırf sana güvenmeyen insanları kurtarayım diye ihtiyarla evlendin. Ayrıca bu aile hala söylediğim yalanlara inanıyor. Bana güvendiler. Hamile olduğum hakkında yalan söyledim. Bebekle ilgili yalan söyledim. Her seferinde de bana inandılar. Aslında Bay Akşat biraz saf. Dile getirdiğim için üzgünüm. <laughs> Sadece onun önünde ağlaman yeterli. <laughs> Onun kalbine dokunmak için bu yetiyor. <laughs> Dışarıdan güçlü ve çetin gibi görünse de çok yufka yürekli biri. Kimseyi, hiç kimseyi üzgün görmeye dayanamıyor. Annesiyle birlikte nasıl ağladığını hatırlıyor musun? Akşat'ın saflığını gösteren başka bir kanıt da sensin. Yani senin gibi zavallı bir kıza aşık oldu. Yanlışların ve hataların kraliçesine aşık oldu. Bu benim yapabileceğim en son şey. <laughs>
Ben niyetinin gayet farkındayım Antara. Bu kötü tarafını keşke Akşat da görebilseydi.
Mümkün değil. Akşat asla gerçekleri öğrenemeyecek. Düşünsene. Akşat böyle temiz, iyi niyetli, bu kadar tatlı bir kadının nasıl kötü biri olduğunu düşünsün. Kardeşimin başına gelenler benim yüzümden. Olayları yavaş kavradığından falan da değil. Herkesten bir adım öndeyim. Hayır. Yalnızca hızlı ve pratik değilim. Aynı zamanda zekiyim de. Bu arada benim gerçek yüzümü görmene rağmen beni ispiyonlamadın. Seni yenmeyi başardım. Benden daha çok çekeceksin. Araziyi ve paraları aldıktan sonra sizi öylece bırakıp gideceğimi mi sandın? Hayır. Yanlış düşünmüşsün.
Antara bana söz vermiştin.
Guddan verilen sözler zamanı geldiğinde bozulurlar, bilmiyor musun? Aslında bunu ben düşündüm. Hikayede beklenmedik bir gelişme olmalı dedim. Biliyorsun ben hep mal mülke göz koymuştum. Yani Akşat'ın sıkıcı ailesiyle hiç ilgilenmiyorum ki. Eşinle evlendikten sonra bu evi terk edersin. Sonunda da ev boş kalır diye düşünmüştüm. Ben de o boşluğu doldurayım dedim. Bu işe en uygun kişi benim ve en harika kısmı ne biliyor musun? Akşat'la beni birlikte mutlu mesut görünce çok kıskanacaksın. Ondan sonra da benim gibi bir kadına bulaştığın için kendini suçlamaya başlayacaksın. Ve bugüne kadar yaptıklarının cezasını çekeceksin.
Bunu bana nasıl yaparsın Antara? Bu adamla evlenirsem ailemden uzak duracağına dair bana söz vermiştin, öyle değil mi?
Ben ne istersem onu yaparım. Her neyse, artık elinde başka bir seçenek kalmadı. Yani sırtını yaslayabileceğin tek kişi eşin. Bayım, aha, buyurun, tebrik ederim. Mutluluklar dilerim. Sana ödediğim para boşa gitmedi. İyi bari, gerçekten sevindim. Guddan ve Akşat'ın aşk hikayesine senin son vereceğini kim düşünebilirdi ki? Güzeller güzeli, tatlı mı tatlı eşinle artık gidebilirsin. Ha? İyi eğlenceler hadi. Ne isterseniz yapın. Ama Guddan'ın asla huzur içinde yaşamasına izin vermeyin.
Buraya gel Antara, sözünden dönemezsin. Antara!